Merhaba arkadaşlar, bugün YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizinle beraber Taso'nun oynanışlarını göstereceğim. Hemen tasoları getireyim. Allah. Bu kötü oldu. Şimdi ben bunları bir toparlayayım. Evet, şimdi oynanışının birinci oynanışını gösterebilirim. Toparladım, inşallah yine yıkılmazsa. Böyle üst üste koyuyorsunuz. Elinize bir tane tas alıyorsunuz yerden. Ben bunu rastgele seçtim. İşte neydi onun adı? Sonra vuruyorsunuz. Aradan çıkartmaya çalışıyorsunuz. Deviren kaybeder. Aradan çıkarmaya çalışıyorsunuz. Mesela böyle. Böyle aradan çıkarmaya çalışıyorsunuz. İki tane oldu. Böyle. Yine vuracağım. Üstten çıktı. Ama yine de deviremedi yani. Devrilirse de şey oluyor. Oyundan çıkıyorsunuz. Deviren yeniden şey yapıyor burada. Deviren yeniden gidiyor. Mesela sen kadrajı giriyorum, onu söyle.
Hı hı. Böyle.
Şöyle. Neyse, orayı da katla biraz aslında. Onu ver. Böyle düzeltebilirsiniz. Yani şey değil öyle. Şimdi ben bunu ateş edeceğim. Ay, <laughs> vuracağım. Kaç tane çıktı? Ama görmedim. Bak. Sağ, sağ,
Tamam.
Üst üste koyayım bunları. Bu burada kalsın. Biz 59 tane taso vardı. 29 tanesini kardeşime verdim. 33 tane yok. 29 tanesi Elif'te, 30 tanesi bende. Şu cam tasolar var. Önceki videoda üstünde cam taso yazan tasolardan açmıştık. İşte onların yıldızı çok fazla olduğu için onlar için kavga ediyoruz. Yani biz sayılı da oynuyoruz. Böyle kartla oynanıyor. Brawl Stars kartı falan. Onlar gibi de oynuyoruz tasoları. Bunda yıldıza göre oynuyoruz. Cam tasolar var. Onların yıldızı da çok olduğu için neydi onun adı? Onlar için kavga yapıyoruz. Altısı Elif'te, beşi bende. Çünkü onun tasoları yok. İşte biraz onda, biraz bende. Sayısını tam bilmiyorum.
Abi bu yana gözüküyor.
Tam olsun. Bakayım. Güzeldi. Netliyor Elif. Netliyor kamera.
Benimki de. Benimki de.
Olmadı.
Aa, ben mi?
Neyse işte birinci oynanışı bu.
Bakayım mı? Mi?
İkinci oynanışı da şöyle. Yerden iki tane rastgele taso seçiyorsunuz. Ben iki tane dedim. Bir tanesi fazla.
Bir tane daha var.
Şimdi dur dur. Bir tanesini koyuyorsunuz yere. Böyle resmi olmayan tarafa. Ondan sonra böyle vuruyorsunuz. Resmin tarafı gelirse alıyorsunuz o tasoyu. Yani şöyle birkaç böyle tasoların hepsini kule yapıyorsunuz. İki tane şey neydi onun, yani o hiç takım olarak oynama, yani ayrı ayrı oynayacaksanız o hiç kimsenin olmuyor. Şöyle yere koyuyorsunuz. Yani bir yere koyuyorsunuz işte. Ondan sonra yere iki tane tası koyuyorsunuz. Biri yerde kalıyor, birini alıyorsunuz. Böyle kim sırayla dolaşıyor böyle. Kim resmin tarafını şey yaparsa, çevirirse vurarak böyle o alıyor o tasoyu.
Çevireceğim. Hı hı. Evet.
Mesela olmadı şimdi.
Abi bende.
Aslında bu halıda iyi oluyor. Halı şey ya, seker.
Şey bende. Bir de ben yapayım.
Dur.
Bir de ben yapayım.
İyi değil mi? Çıkıyor çıkıyor. Olmadı. Bunu çevirmeye çalışacaktım. Steve'li şeyimizde. Tasımızda. Steve. Steve. Şimdi yeniden deniyorum.
Sonra ben de yapacağım sen deneyince.
Ah. Elif gel. Deniyorum. Sen biraz çekil. Çekil çekil. Olmadı.
Hepsi bende.
İşte bu halı da güzel oluyor.
Hepsi bende.
Halıda oynayınca daha güzel oluyor.
Hepsi bende.
Halıda oynayınca süper oluyor. Şey sekiyor ya. Toprakları güzel oluyor. Okulda toprakta oynuyorlar. Benim okulda. Toprakta oynuyorlar. Esat tasolardan çok sen gözüküyorsun şu an. Bir başka oynanışına geçiyorum.
Kim?
Evet arkadaşlar, ikinci oynanışı da şöyle yeri tasoları döküyorsunuz. Şimdi Elif biz kaç kişi?
İki.
Şimdi 30 tane taso olduğuna göre 15'ini sen alıyorsun. Rastgele.
Hayır.
Kaç tane oldu?
5 tane var şu an. 6, 7, 8, yok olmadı. Bir dakika kafam karıştı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Geriye kalanlar da benim. Eksik mi sayayım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 30 tane yok ki normalde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 tane varmış.
Şimdi ben geçeyim birazcık.
Tamam zaten 12'si sana, 12'si bana Elif.
Tamam.
Aa, burada da bir tane varmış.
Tamam.
Tamam, 12'si sana. Al. Dur ben sana vereceğim. Dur ben sana vereceğim.
Abi ya iyileşiyorum olsa.
Şimdi ile cam tasoları şey yapıyoruz. Ayırıyoruz. Onlar yüksek puanlı diye onları ayırıyoruz. Neden mi?
Herkes de bir tane olsun.
Bir tane mi?
Evet.
Elif sen kim ne anlar ki ondan?
Şu sende olsun, şu sende olsun.
Bir tane ben. Yok Elif hiç bir tane cam tası olmasın.
Ayağımıza.
Cam tasolar şey hileye sürüklüyor.
Evet. Abi sen ben de değil mi?
Dur dur durma.
Do değil mi?
Şimdi Elif Sare 12 ya kafam karıştı. Bir sana bir bana.
12 bana.
Bir sana bir bana. Bir sana bir bana. Bir sana bir bana. Bir sana bir bana. Bir sana bir bana. Bir sana bir bana. Bir sana bir bana. Bir sana bir bana. Bir sana bir bana. Bir sana bir bana. Şu an eşit.
12 tane.
Elif'e kaç tane verdiysem bende de o kadar var.
Abi sayar mısın?
Sayalım şimdi. Öf, burası çok oyalayıcı. O yüzden evet, adaletsizlik olmasın diye saydık yeniden.
Abi ben başlasam bir kere daha.
Şimdi kaç tane var bu şeylerden?
Ben taşıyorum.
Cam tosulardan.
Abi tane yomar taşı ben aldım yeni.
Şimdi hile olmasın diye şöyle karıştırıyorum cam tosuları.
Abi tane yomar taşı var.
İki sana, iki bana. Bakmadım. Vallahi bakmadım. Gördün değil mi?
Gördüm. Neyse abi.
Neyse olmayacakmış. Dişli gibi ha, çok güzel şeyleri böyle.
Açayım mı?
Bakın çıkıyorum karıştım.
Hah. Bakın böyle. Çok güzel yani. Dişli gibi. Gelirse oynamaya başlayalım.
Tamam. Tamam.
Alt üstlerini. Elif Sar, sende hiç yırtık var mı?
Yok. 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 Ben de.
Ben bunları o zaman çıkarmak zorundayım.
Tamam abi. Şunu seveyim.
Ha, aferin. Attım. Bu kaç puanlıymış? 2, 4, 6, 8, 10.
Aşağıda benimkini gösteriyor.
10 puanlı.
Aşağıda benimkini gösteriyor.
Sadece seni mi gösteriyor?
Evet. Benim saçımı gösteriyor.
10 puanlı şu an attığım. At.
Açayım tamam.
Kaç gibi yani bu oynanışta. Kaç puanlıymış o?
10, 14.
2, 4, 6, 8, 10, 14, 16.
15.
16 puanlı. 12'yi saydım mı? Bir dakika, 12'yi saymamış olabilirim, emin değilim.
Gördün mü?
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14.
Hadi, hadi, abi sen şöyle bir kessene.
12'yi saymamışım. Alıyorsun Elif. Aldım. Ama öyle bir şey yok. Şimdi kazandıklarını bu tarafa koyuyorsun. Oynayamıyorsun. Şimdi onları şuraya koyuyoruz. Kimse almayacak şekilde.
Şuraya koyacağım.
Ben de aldım. Hayır hayır. Elif orada kardeşler çıkmıyor. Buraya koyuyoruz. Hiç kimse almıyor. Evet, çıkıyormuş. İşte, attım. Kaç yıldızlıymış? Şu an çıkıyor mu? Ha, çıkıyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24, 26, 27. 27 yıldızlı.
Abi yok, ben onu ben istemiyorum.
Dur.
Şunu istiyorum. Kaybetmek için ayarlı.
Melisa sen ne uyanık şeysin ya. Elindeki kötü tasolar bitsin diye kötü tasolarını harcıyor.
Evet.
Minecraft tasolarını şeyi yıldızı az ya, onları harcıyor.
Evet.
Neyse. At. Yok, sıra bende.
Açayım.
Kazandım mı? Ay pardon.
Açım açım.
Bunu da buraya koyalım. Yok, bu şey yanlışlıkla yok. İki tane vardı önceki maçta. Bu maçta da iki tane vardı. Böyle koyayım. Dur dur. Yani Şimdi iyi atıyorum. Attım. Kaç yıldızlıymış? 3, 6, 9, 12. 12 yıldızı var.
Benimki de galiba 16.
16 mı? Dur. 3, 6, 9, 12, 15, 16 yıldızlı.
Kazandım.
Al. Şş, alsana.
Niye?
Ah, şimdi sen atıyorsun. Aldın ya. Ay, onları buraya koyuyorsun.
Oraya koyacağım zaten. Kazandım açayım. Şöyle yapayım.
At Elif. Hayır. Bunu mu attım? 2 yok. 3'er sayım daha kolay oluyor. 3, 6, 9, 12. Yine şey 14 sanırım. Aynen 14 yıldız. Dur. İyi atıyorum. Kaç yıldızlıymış bu? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Senin kaçtı? Kaçtı Elif bunun yıldızı?
14.
14 mü? Eşit Elif, bir tane daha atıyorsun.
Yasa.
Böyle durumlarda şey. Ya öf, aynı ses. Ya aynı sesle ben daha niye sayıyorum sanki? Hadi at. Kaç yıldızım? Hadi at at.
14.
Bakıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Ben de 14 puanlık bir şey atacağım. Gel. Eşit olsun istiyorum. Aha. Buna 25 puanı var. Bir tane Brawl Stars tasası buldum. 25 puanı var. Şşş, almak yok.
Ben de sana.
Koy onu. Ay yok yok, onu veriyorsun. Bana gelmiş Elif. Bunu atıyorum ve bunların hepsini alıyorum.
Ya.
Aa!
Ama bunu kullanmıyorum neyse ki.
Evet. At.
Aa, bana bir tane boş, iki tane boş yapmış varmış.
Aa, çok şaşırdım.
Bunu saymıyoruz. O yüzden ben bunu atıyorum ve bunu buraya koyuyorum. O 0 puanlı olduğu için yine ben aldım. Kaç puanlıymış? Bacağım çıkmış ya. 2, 4, 6, 8, 10. 10 mu? 10 puan. Hepsi almak yok. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 puan. <laughs> Bir dakika. Evet, şu an kardeşim atıyor. Kaç yıldızlıymış Elif? Bakıyorum 2, 4, 6, 8, 10. 10 yıldızlı. Atıyorum kendi kalemden. 10 yıldız varmış. Bu kaç yıldızlıymış? 2, 4, 6, 8, 10. Bu da olmaz. Gerçi olur ha. Eşitlensin. Evet. Yine tekrar Elif Sare'ye geçti sıra. At Elif Sare. Kaç yıldızlı? Sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Yine yıldızlı attı. Ben artık bu durumun eşitliğini gidermek istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 puanla ben oluyorum. Allah. Ya öf! Düşün. Yu, Elif'in 1, 2, 3, 4, 5. Benim 3 tane kalmış. Hiç eşit değil. 4. Evet, şu an eşit oldu işte. 4 tane. 4 tane oldu. Evet arkadaşlar. Videomuz kaldı yerde. Devam ediyor. Biraz nefes nefese kaldım. Şu an kardeşim atıyor. Kaç puan mı Elif? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Oy. 14 puanı varmış. Bunun 2, 4, 6, 8, 10, 12 olmaz.
Ne atsam ki? Bu sefer yenileceğim. Ulan. Güçsüzleri kaybedeyim ki güçlüler şey olsun. Evet. At Elif Sare. 78 puan mı? Allah. Yine kaybettim. Başka şey yok çünkü. Aa, ne attım? Bakayım ne kadar puan vermiş. 84. Vallahi çok iyi atıyor. 84 attım, yenildim. Zaten bir tek Elif'in elinde bu kaldı. Bakıyorum kaç puanlıymış diye. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 puanlıymış. Benim attığım kaç puanlıymış? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 puan olduğu için Elif Sare kazanıyor. Evet arkadaşlar, video sizin için yararlı olduysa abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yine videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Ha, bu arada bizim şey neydi onun adı? Kırtasiyeden aldığımız tasolar 25 kuruştu. Yani 1 lirayla 4 tane taso alabiliyorsunuz. Biz 15 lirayla gittik. 5 lirasıyla çok güzel kaliteli bir Faber-Castell uç aldık.
Merhaba.
Çok güzel kaliteli bir Faber-Castell 07 kalem ucu aldık. Ondan şeyde 10 liraya da 40 tane tası aldık. Abi 10 tane tasayı da benden olsun dedi vardı. Ah, işte öyle 50 tane oluyor. Evde de neydi onun adı? Ay zaten 9 tane tası vardı. 59 tane taso olmuş oluyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.